He?
Geliyorum hemen bir saniye.
Adamlar konuşuyorlar ya. Bende bütün sesler kapalı ya. Ana ses hariç.
Geliyormuş.
Abi dikkat dağıtıyor, konuşuyor, şey yapıyor.
Biz ne yapalım?
Oyun içinde bir sürü ses.
Geldim. Ay.
Dayı kırmızı çatıdan hastaneye rastgele bazuka attım. Hiçbir şey görmeden adam öldü.
Şuraya gidebiliriz ha. Televizyondan.
Ne diyorsun bu işe dayı?
on numara diyorum abi. Görmeden vurmak gibi. Zaten bizim üstümüzde yok görmeden vurmak. Ama çok A F K var lan.
Yürü oğlum.
İneyim mi? A F K'ları öldürmeye.
Ha, adamlar çakıldı çakıldı.
Aynen. A F K değil adam.
Ana ben de çakıldım lan.
<laughs> Geleyim mi?
Gelme gelme, bir sürü adam var. Sana geliyor bak, beni öldürmeye geliyor. Gel gel. Ulan kill uğruna var ya kendimi öldürdüm ya.
Abi burada adam.
İşte görüyorum.
Neyse Yavuz
Görüyor musun abi?
Şu an göremiyorum. Hayatımı verdim.
öldü mü?
E yaptı ya. Acımadı adama, E yaptı.
Daha aşağıda bir sürü adam var abi. Hepsini yok edeceğiz.
Bunları,
İçlerinden geçeceğiz onları.
bunları vuracağız.
Ondan sonra kral benim. Müzik girer. Falan. Serkan'ı parçaladılar mı?
Yes.
Küçük enişteyi parçalamışlar.
<coughs> Beni parçalamadılar ya.
Serkan.
Hızlı ineyim diye paraşütü kapattım. Kap- paraşütü kapattığımı unuttum.
Abi adamlar geliyor.
Serkan.
Hey come, come on, come on. <laughs> Yani.
Kaç kişi vurdun dayı orada?
Abi arka arkaya üç kişi vurdum işte. Şey, iki kişi vurdum işte.
Hadi be.
Hemen lootlanak. Hemen paraları toplayıp kaçalım buradan. Götür beni bu cehennemden.
Aha daldı.
Orada mı abi?
E, şu an göremiyorum.
İçeri girmiş abi.
Aynen. Lootluyor büyük ihtimalle.
Aynen en aşağı inmiş olabilir. Ha şurada.
Nerede?
Burada abi altta. Üste çıkmış ya. Şurada. Görüyor musun abi adamı?
Ben görmüyorum. Ben fake istiyorum.
Şerefsiz bir sıktı var ya.
Ha, atladı.
Şurada adam var. Turuncuda adam var.
Mavi de.
Maviye mi gitti abi?
Ha, mavi de mavi de.
Biz de gidelim gidelim. Adam roket kilitliyor ya.
Neye dikkat et şuradan bir mermi.
Abi atla.
Nerede o?
Karşı kulede ya.
Hangi renk?
Abi. Abi atlasaydın keşke ya.
Bazuka
Seni bekledim atlaman için. Bir kişi bizi orada öldürecek ya. Zaten, zaten alan geliyor.
Alan geliyor.
Kaçardık biz kırk kere oradan. Adam git gidecek arabası bile yok. Orada ölecekti o adam. Sizin de aynı şu an.
Serkan kaçabiliyorsan kaç.
Çok boşa öldüm ya.
Ben ne bileyim hiç dayı. Atla şey deseydim oyalanmazdım ben ya. Helal. Serkan ben atladım kardeş.
Tamam.
Dayı öldürdük onu.
Tamam. on altı K para çöpe gitti.
altı K.
Işınlandım. Yolda araba var.
Hadi drop çekelim hadi. Adamlara yaklaşıyorum. Adamlar dibimde. Nereden sıktı? Drop'a doğru gidiyorum.
Uuu gördüm. Karşıdan.
Adamlar burada. kırk beş metre.
Drop'a doğru gidiyorum. İki drop var zaten burada.
Maşallah.
Geliyorlar.
Gördüm. Mavide.
Bu evi açtım.
Konteynerin tepede. Konteynerin aşağısında da var. Şurada.
Param var. Kalkan alsam mı ki dayı? Hiç kalkan yok.
Onlar ayrı takım ya.
Aynen aynen. Oo, şurada da adam var.
Dayı param var. Ne alayım?
Abi U E V al.
Kalkan var mı fazladan?
Yok abi kendini al.
Et je voyais pas où il était en fait.
Geri bastım. Neredeler?
Abi şurada var. Şu kuledekiler herhalde ghost ha.
Şurada şurada. Sağdakiler ghost. Sağda zaten iki kişi öldü.
Alan da çok uzak ona göre.
Yürüyün yürüyün ya. Alana gidek ya. Bırakın.
A R kullanmayan varsa alabilir.
Herkes A R kullanıyor.
Üşümeye başladım dayı.
Kamyon mu var orada?
Hmm. Abi sen bir de beni düşün.
Mekan.
Salonda soba yanıyor. Benim oda ısınmıyor. Hala doğalgazın borusunu değiştiremedik o kafalılar. Beni deli ediyorlar.
Abi ben de
Ya ne yapıyorsun?
lan atlamış. Aha burada. Allah.
Ne demek ne yapıyorsun?
Adamı üstüne üstüne sürdün.
Evet.
E, bizi öldüreydin.
Sizi niye öldüreyim la? Niye böyle kötü şakalar yapıyorsunuz? Arabanın canı yok.
Hayır. <clears throat> Düz gitseydin bende zaten roket vardı. Ben sıkacaktım ona.
Düz gittim işte adam üstüne dümdüz. <laughs>
Ben
Şuradan sağdan girelim ya. Adam şeyi düşünemedi. E, roket kitlerken önünde kendi aracı olduğunu da unuttu herhalde. Beyin bedava olunca kullanamıyorlar abi.
Allah paraya bak.
İşte herkes self kit alabilecek.
Ha, araba.
Kırık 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 kırık. Durdu.
Helal.
Geldim geldim. <laughs> Kahraman.
Bu çocuk böyle yapıyor ya.
Kahramanın geldi.
<laughs>
<laughs> Mermi var mı onda ya? Mermi yok ya.
Yani yok be. A R olsa ben de alırım.
Yedekte beş var ha benim.
A R mi? Abi.
Şey işte dayı kilo kilo kullanıyor.
Abi o zaman şuraya gidiyoruz. Mermi alıyoruz falan.
Found a vendor. Supplies.
Munition box olmadan bu oyun bitmez. Çok fazla takım var ya. Bu ne ya? Bir ölüm bitin ya. Aha adam gidiyor la. İşaretleyemiyorum ki abi.
Going in.
Abi bu işaretleme şeyi çok bozulmuş ya. Adamın kafasını.
Senin bilgisayar bozuk bilgisayar.
Adamın kafasına tutuyorum. Sanki kendisi tam işaretleyebiliyor da.
Tam işaretliyor.
Hadi oradan. Hadi işaretle.
İşaretleyeyim mi o Gö- Görürsem işaret.
Daha ne kadar göreceksin lan? Apaçık yolda yürüyordu. Burada mı lan adam?
Buy station identified.
Adam evlere girdi.
Ses duydum da aha.
Enemy!
Adem abi adama tecavüz ettik resmen.
Yani arada bir ışınlanıyor ha.
<laughs> Abi ben kaydım aldım ya.
Yok yok ben ışınlanıyorum dayı.
Niye? Pink mi var?
Herhalde anlamadım.
Pink'te şey vardır. Paket loss mu var?
Go inside. Scan for movement.
Yok yok. Diğer evdekiler de kullanıyor sanırım.
Seçil var. Hmm.
Dayı adam ne sövmüştür biliyor musun?
Abi sövmek ne kelime? Dua etmiştir. Hayır dua. Alın size de bir tane U F. Çat. Ananı satayım. Adam burada.
Aha.
Adam havada.
Ya havada ya burada. Çık lan meydana.
Repositioning.
Adam orada mı? Bak şuraya gidelim hadi. İşte. Komutan Logar. Sizi bekliyorum. Sizsiz hareket etmek istemiyorum.
Değil mi? Önce bizi öldürteceğim sonra şey yapacağım. Lan çakal.
A a a a a a.
Senin, senin yanında hayvan var mı? Hayvan yoksa çakal alalım sana bir tane.
<laughs> Sıkıntı o ki çakal korkuyor benden. <laughs>
Ha, adam mı indi dayı? Çakıldı sanki.
Evet abi.
Ben de sanki öyle gördüm. Evet inmiş.
Keşke sıkmasaydın la. Basıyorduk ya la.
Ay keşke sıkmayaydın.
Basıyorduk.
Değil mi?
Çok açıktayız, öleceğiz.
Aha.
Dayı uzun süre oynamayınca bende de bir aşk var. Aha orada gördüm. İki kişi. Hay be, ben de ona vurdum, o da bana vurdu.
Neredesin abi?
Buradayım.
Hı? Ne? Tahta var. Ulan. <laughs> Arada kütük varmış. Ben de diyorum niye tutmuyor bu? Öldürdün mü?
Daha var.
Bir daha mı var?
Ne düştü oğlum? Vursana şunu. Üç. Bir kişi değil.
Bir kişi var.
Üç kişi gözüküyordu T R T'te. Geldi geldi.
Aa bir kişi daha var.
Ha ha.
Aha gel gel gel.
Bir kişi daha var. Bir kişi daha var.
Ben çıkıyorum.
Heartbeat'te görünmüyor.
Üç kişi gördüm ben buraya girerken. Havada inen... A- Abi nasıl bir leylek lan o? Gökyüzünden büyük leylek var ya.
<laughs> Gökyüzünden bir.
Ama saçmalığın o kadar büyüktü ki paraşüt yerine şey kalır. Sakız gibi kalır.
Aynen. Onu ben de fark ettim demin dayı.
Adem abi bir self çeksen.
Aynen abi sert çeksen.
Çekeyim.
Şu ben şu sniper'ı alayım bir şunlardan.
Çekeyim abi.
Ben de bir U A V çekeyim. Bastım. Bir daha çekeyim.
Çektim abi. Para attım, bir şey lazımsa alın.
U A V çek.
Bende var şey. Cluster var bende.
Bende de U A V var.
Adem abi de bir şey yoksa alsın bassın işte. Alsın tutsun yani elini.
Adem abi.
Sağ, sağ.
Olur. Ye, ye alıyorum.
U A V al, U A V al.
Eyvallah abi. Sağdan oynayalım.
Tamam.
En iyi yapacağımız şey sağdan oynamak. Zaten arkadan bir takım geliyor. Bak bak. Aynen. Oradan bir takım geliyor. Sağ tepeyi tutmuş. Kayalar da. Kayalar da.
Paraşüt. Paraşüt sesi aldım.
Çok yanlış yerdeyiz.
Sağ tepeyi almamız lazım.
Ya kayalara gelmiş.
Kayalara dikkat. Binanın içinde adam. Kaç kişi var bilmiyoruz.
Nasıl fena oynuyor. Yerim var ha, bas deyince. Ellerim şu an buz kesti biliyor musun?
Şuradan gelen var.
I'm moving. Wait, cancel that.
Ay be, nasıl vuramadım ya. Altımda. Altımda.
Öldü mü?
Bir tane daha var o altta. Dikkat et, altta kaldırdı.
Kaldırdım. Ha, ne? Gördüm. Ay. Önüne çıktım ya.
J'avais plus de.
Arkada da varmış, arkamda da varmış. Dikkat edin.
Öldürdüm ben arkadakini.
Ben arkadan ölmüşüm ya. İyi, bende Y var.
Lan U A V var mı?
Yok.
Bende, bende Y vardı ha.
Hadi ya.
Hı hı.
Serkan yetişebilir miyiz lan koşarak?
Yetişiriz ya.
Havada havada.
Nerede alan?
Buradaydı ha. Aha havada.
Hiç vurmakla uğraşmayalım zaten ya.
Vurma vurma.
Ses yapmayalım giderken.
Ben yoksa yakalarlar bizi.
Ha, tepeyi alabiliriz ama sağ tarafta çok açık ya. Ağaçlara yatmış bile olabilirler ha.
Televizyon
Market var mı?
Ha.
üstü dolu. Televizyon üstü dolu.
Market de yok.
Market yok ya.
Şurada da şey var.
Sakin oynayın abi. Sakin.
Sağ tarafta da adamlar var. Ben sıfır oynuyorum ya. Bekleyelim, bekleyelim. Dalma, dalma. Nereye gidiyorsun?
Televizyon üstü iki kişi.
Ne?
Televizyon üstü iki kişi.
Şey yok.
Aynen. Üç kişi hatta. Üç.
Abi indirdim onları aşağıya. <laughs> Alt kata dursunlar.
Yoldan karşıya geçiyorlar.
Sağ tarafı ben çok şey yapıyorum ya Serkan.
Sağda cluster cluster atıldı.
Ha oğlum aha bakıyorlar lan.
Şurada çatıda adam var.
Evde, evde, evde.
Ananı satayım. Abi sağdan da soldan da.
Dayı soldan dayı.
Abi sağdan da soldan da.
Aynen.
Aşağıdan da sıkıyorlar. Oradan da. Abi nasıl?
Ee, senin silah vurmuyor ha.
Vurmuyor abi ya.
Nerede geliyor ya?
Tam ortada kaldık biliyor musun? Alttan çok pis darlıyorlar.
on iki. Bunlar mecbur çıkacak ya.
Gaz maskem yok. Gaz maskem olsa. Nerede lan onlar?
Aynen.
Şurada.
Bak.
Hiç sıkmasaydın.
Ya abi nasıl denk? Ne biçim sniper yapmış adam ya?
Beş kişi kaldı.
Evdeki er...
Sağımızdan da adam gelecek ha. Sağına dikkat et.
Aynen. Aynen iyi.
Üç kişi var aşağıda zaten ya.
Gördüm birini.
Birini görsen ne olur. Ananı satayım. Sana kayarken vurdu beni lan.
Hadi ve
<laughs>
Baksana. Helal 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 helal. Bir kişi, bir kişi, bir kişi. Hadi. Sakin bir kişi. Helal.
Bu kadardı ya.
Şey, tamam.
Bu
<laughs>
Zirvede bırakalım.
kadardı ya.
<laughs>
Bence de zirvede bırakalım. <laughs> Bir daha oynamayalım.
Beni İbne demin orada arkadaki vurmuş.
Abi çok kalabalıktı orası.
Aynen.
Bir tane adam tek başına kalmış. En son işte motorla adamların üstüne sürmeye çalışıyordu. Yazık.
Yok la yok o şey. Neydi onun adı? Kral da o kral.
Kral mıydı o?
Ee, ben ona gidiyordum işte. Roket atıp öldürecektim onu. Ondan sonra vazgeçtim. Dedim şimdi roket atarsam herkes beni görecek.
<laughs>
Bende de bir rushlama aşkı vardı ya.
Play again yap bakayım.
Ama güzeldi be. Ne var?
Gelecek var mı ki?
Şey yapacağım ya.
on bir, sekiz, dört.
Şu silah takayım da. Silahın bir tane şeyini açmışım. Barrel'ını açmışım.